Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine köydeyiz. Kahvaltı hazırlıyoruz.
Günaydın arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Bekarların günlüğü gene bugün kahvaltıyla Dündar Kaya'da başlıyor tabi.
heh, Dündar kardeşim kahvaltı hazırlıyor.
Bugün Allah nasip Allah nasip ederse şöyle bolca bir melemen yapayım diyor arkadaşlara.
Hı.
Daha bir yana gelemedi. Aşağı evde yatıyorlar.
Kalkmamışlar. Heh.
<clears throat> Keskin abi çaya da bak kaynadı demeyelim. Saat on oldu ya. Köyde ona kadar yatırır mu? Yatıyorlar işte.
Evet. Köy kasaba karıştı birbirine artık. Çay suyu kaynıyor.
Kaynamış mı?
Hı hı.
Yok canım.
Hı. Kaynamış.
Bir kere ben kendi gözlerimle görüyorum.
Kaynamış kaynamış.
Çayımız neredeydi abi?
Genelde şuradan alıyordum ama.
Ardiye dolanında. Yanmaz. Şey aydınlatmaz. Maksat seninki bana zarar olsun.
Hı.
Heh.
Hı hı.
Öyle. Şimdi üstüne atıyoruz siz.
Heh. Çok olsun ha çay. Kalabalığız. Dört kişiyiz.
Şimdi hemen alalım. Dönmeden oraya şimdi şey yapar. Kaynamasın. Kapağı nerede bunun?
Şu, şuradayım işte.
Hı. Bu.
Evet.
Şu suyumuzu geri tekrar koyalım. Şimdi abi.
Koy onun üstüne koy.
Heh.
Koysana şey çaydan olsun. Demli.
Öyle alacaksın abi. Şimdi burada öykeli yanıyor, demin almaz.
Bir kere kaynasın. Hı.
Hı, tamam şimdi.
Telefonu yak. Çocuklar geliyor mu abi? Bak hele aşağı. Hemen şuranın çöpünü de atıyorum. Masamızı şuraya çeviriyor abi. Gençlik yerine kadar. Şuradan gidişi de boş. Gitmeyin değil mi?
Anlayacak bir şey mi var?
Yok.
Senin şu odanın ışığı yanıyor. Şurayı kapatalım. Oraya niye girdin sen? Bir şey mi aldın?
Ha, malzemeler aldım. Şey de orada. Tavuk. Etimiz.
Tamam.
Daha menümüz var.
Hakiki köy gaz lambası.
Babamın odasını da çek.
Kaçsana.
Evet gençler. Kahvaltı hazır, hazır çabuk gelin hadi.
Ne pişirdiniz kahvaltıya?
Menemen var, menemen.
Menemeni kim yaptı ya?
<laughs> Deden.
Sepet mi?
<laughs> Hadi çabuk gelin çabuk.
Hava güneşli ama yani donduruyor vallahi.
Dünkü havaya bak bugün. Dün buz gibiydi.
Türkü söylemeyeyim mi?
Kapattım. Nerede kaldınız ya? Gözümüz yollarda kaldı. Kahvaltı hazır.
Ya. Aşağıda biraz uyku derin oluyor biliyor musun Keskin amca?
Polisin diye bu kadar da olmaz ki, yatılmaz ki ya. Allah Allah. Ama izindeyimdi.
Dinleyin yeter.
Gelin bakayım hadi çabuk. Telsizi kapat, bataryası bitmesin.
Yorulduk ya.
Yaşlılık ne de olsa. Yaş yirmi. Bu, onda, bu ondan yaşlı. Kerem Bey. Hey.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz efendim.
Günaydın.
Kahvaltıyı siz hazırlamanız lazım. Babanız hazırlıyor ha. Nasıl adamsınız lan siz?
Ya.
He?
Selamun
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Selam, aleyküm selam.
Menemenimiz de pişiyor. Gözümüz yollarda kaldı be. Polis amca.
Anca kalktık ya.
Evet. Kerem Bey.
Aşağıda geldik ya.
Nasıl? Heh.
Uyku Hava sarıyor aşağıda
He?
Hı.
uyku. Sarmaz mı? Kötü dondu bu gece.
Yok ya.
Ben dolacak onun tadı orada.
Lan buradan soğuk, buradan soğuk oluyor.
Üşüdünüz mü?
Hazır o zoba yaptı zoba yaptı.
Hmm.
O da bizi yok. Allah Allah.
Allah Allah. Geleydiniz gecenin bir yarısı buraya.
Yok.
Ya.
Eline kadar daha sıkılacağım.
Kendi nefesimizle de sınırız yine gelmiyoruz değil mi?
Adamsınız lan.
Kerem Bey.
Keskin abi menemenimiz birazdan hazır.
Evet.
Geri başımdan bir şey geçti.
Heh.
Onu anladım de yine.
Neymiş o, dinleye bakalım.
Abi hanım diye köye geldilerdi. Bir makarna yapayım dedim.
Hı.
Yanımızı bir paket makarnayı boşalttım şeye, tencereye.
Heh.
Sana tuz değil karbonat atamıyorum.
Karıştırdın ha, dikkat etmedin.
Kaynadıkça taşıyor, alıyorsun köpüğünü, kaynıyor, taşıyor, alıyorsun köpüğünü. Lan bu böyle olmayacak.
<laughs>
Neyse bir taklit pişirdim ama hanımı arayın dedim.
Hı.
Bu niye böyle oldu?
Hı.
O dedi sen ne yaptın dedi. Yoksa dedi tuz yerine başka bir şey mi attın? Kız ne bileyim ben dedim burada rafta beyaz bir şey attım ben. Hatta baktım bile elimle biliyor musun tadına?
He.
Bana tuz gibi geldi.
Hı.
Karbonatmış. Öyle sası sası oldu ama abi bütüne kadar iki yüz gün yedim. <laughs> Atmadım çöpe.
Ne bereketliymiş ya. Şişti de şişiyor diyor makarna.
E abi bir kilo makarna yaptım. Şey yarım kilo makarna yaptım.
He. Bir daha akıllanmış onu.
Önce yıkadım bir kere suyu, soğuk suyla güzelce. Pişince. Eyvah. Pazarın değil lan abi.
Döküldü mü?
Ee,
Olsun.
Gel.
Evet, kahvaltımız hazır.
Artık biz sabah üşüdük uyandık işte. Sön, sönmüştü sobanın içi. Dışarısı da sönmüş tabii.
E oğlum buna yazı yüzü ya. Yapacak bir şey yok.
Yok sen ben yapayım.
Hadi bismillah.
Ulan arada bir kere bir çatırtı kopuyor bir yerden. Bak diyorsun ayı geldi.
Bir sıcak sudan geçiyor. Adamsın Kerem ya sen.
Şey
Evet. Bu köyün adı neydi Dündar?
Kayapınar.
Kayapınar.
Taşköprü'nün son köyü.
Bundan sonra kargı mı geliyor? Nere?
Evet. Artık bundan sonra <clears throat> Kargı'nın hudutları başlıyor abi.
Çok salladı.
Tabii buralar çok yüksek ama kaç rakımlı olduğunu bilmiyorum.
Evet.
bin üç yüz yetmiş bizim köy.
Bizim e, buradaki çevre divanların en yüksek köyü biri bura.
Şey Recep, telefondan anlaşılmıyor mu rakım olayı?
Bizim köy bin üç yüz yetmiş. bin üç yüz yetmiş.
Bizim köyümüz.
bin beş yüz falan vardı buna. Taşköprü beş yüz elli üç.
Kastamonu Taşköprü biraz daha fazlaymış.
Evet.
İzin hemen bitiyor değil mi?
Kaç gün kaldı Recep?
dokuz on gün kaldı ya.
Zaten bizim oraya yürüyerek yarım saatte var. Değil mi Cem?
Tabii canım.
Gerçi onların bacakları uzun. Bir metre bir metre atar. Vallahi. Ya Sebahattin de yaşlanmış.
Benden bir yaş küçük.
Senin yaşı görünüyor mu? Görüyorum. Derede su geziyor abi.
Abi köydeki insan dinç olur. Biz
Bir de hep organik yiyor abi. Gerçi hep pazardan yesene de organik yani.
abi,
Köyde. Yağı, sütü, yoğurdu.
yumurtası bile yürüyen tavuk yumurtası.
Farklı oluyor değil mi?
Heh, abi. Çünkü biz o günleri yaşadık.
Sallıyor değil mi?
Su sallıyor ya.
O kameradan böyle seyrederken öyle olur.
Öyle. Tabii çok
Recep elinde tutsun.
Su da.
Çok severim de sallanıyor.
Elinde o kadar olmaz oğlum.
Ben şey aldıydım daha önce, telefon tutucu, o sallanmıyordu da bozuldu.
Şuradaki ne? Aşağıdaki.
O, olmuyor ki, göstermiyor. Suyun başına geldik. Aa, dün bu kar vardı bak erimiş.
Var mıydı burada?
Maşallah her yerde oluk var ya burada bak. Burada da var.
Ya burada su bol abi.
Su bol burada.
Biz zannederiz ki su
Ha,
su e, alçaklarda olur ama hep yüksekte.
Allah'ın işi abi. Buralarda su bol.
Tabii.
Elektriği değişti baksana Recep hep demir gibi.
Ha.
Eskiden
Yeri mi değişti?
ağaç ya. Her yer değişti.
Bak dün burası dondu, bugün çözülmüş çam.
Bu de iş göreme
Kafama kim vurdu? <laughs> Kafama niye vuruyor? İş göreme diyor. Benden ne alakası var?
Tabii tabii. Vay bakmıyor, vay donmuş. Vay.
Dündar durum ne?
Dündar.
Ya benden ya ya ondan. Bir de buraya şey kaya yuvarlan oğlum. Kesin abi. Büyük kayalı yuvarlan oraya.
Gezintimizin sonunu bitiriyoruz.
Kerem.
Kar görmüş geç inelim. Her yerde yok.